Bir edebiyatçı olarak diğer milletlerin edebiyatlarıyla ne kadar haşır neşiriz? Şundan dolayı soruyorum. Yani biz kendi edebiyatımızla evet, e, ilgileniyoruz. E, sonrasında Rus edebiyatıyla ilgileniyoruz. Belki Latin Amerika ile ilgileniyoruz.
Fransız edebiyatı tabii önemli.
Fransız edebiyatı mesela. Evet, Avrupa'daki evet Fransız edebiyatı.
Hı hı. Çünkü Rus edebiyatı da Fransız edebiyatından çok etkilenmiştir.
Hı hı. Hı hı. Evet ama biz diğer milletlerin mesela bir Filistin edebiyatı, ne bileyim bir Mısırlı yazar ya da daha bilinmedik ama mesela bir Japonlarla Japon edebiyatı, Korelilerle ne kadar haşır neşiriz?
Evet. Hı hı. Yani e, tabii onların klasik e, kitapları ülkemize henüz girmemiş, etkilenmemişiz.
Hı hı.
Ama en çok tabii ki e, Fransız, Rus, Amerikan, İngiliz, e, Arap edebiyatından e, bazı e, klasikler, onların e, seç İran, evet, seçkiler gelmiş, e, bizden de gitmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. İran edebiyatından etki, etkilenmişiz. Hı hı.
E, bizim tabii ki şöyle bir şey, e, hani romanslar, e, kilisenin güdümündeki romansların üretilmesi ve romanslardan sonra Rönesans'la beraber aydınlanma çağındaki e, bu Rönesans şey e, romanslara aşkın girmesi, çünkü önce aşk romanslarda yasaktı.
Hı hı.
Kilise çünkü iyi tam iyiydi, kötü tam kötüydü biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
E, bizim o zamanlar cenknamelerimiz, destanlarımız, onlarda da vardı destan ama onların destanlarında biraz aşk e, bizimki kadar yoktu.
Evet.
Bizde aşk unsuru çok fazladır.
Eyvallah.
E, dolayısıyla e, çağ boyu aslında etkileşim hep olmuş. Farklı farklı şekillerde. E, bizim e, Doğu kültüründen, e, e, Doğu mistizminden diyeyim, onlar çok etkilenmişler.
Hı hı. Evet.
İşte Binbir Gece masalları olsun, e, ondan sonra Şehnameler olsun falan. Bizim e, bu kültürden de etkilenerek birçok ürün vermişler. E, ama tabii bunları kendilerine mal ederek üretmişler.
Hı hı.
E, bu hala da tabii ki şu an daha etkin bir şekilde devam ediyor ve etmeli.
Evet.
Zaten e, bir iç denizde, diyelim ki Marmara Denizi'ndeki balık sayısıyla Atlas Okyanusu'ndaki balık sayısı aynı değildir.
Hı hı. Evet.
Ee, sadece Marmara Denizi'nde geziyorsan buradaki adaları ya da buradaki balıkları, kültürü bilirsin. Ama bunu bilmek lazım zaten önce.
Evet.
Ee, ama buradan açılıp Ege'den, Akdeniz'den Atlas Okyanusu'na açılıyorsan farklı farklı balıklar, farklı farklı adalar göreceksin. Bu da edebiyatına yeni şeyler eklemeni sağlayacak.
Evet.
Ee, Bu e, şöyle bir şey söyleyeyim. Hani İngilizce dünya dili deniyor. Ben de İngilizce öğretmeniyim. Hani katılan olur, katılmayan olur. Bu benim tabii görüşüm.
Evet.
Herkesin İngilizceyi kendi aksanıyla konuşması taraftarıyım mesela.
Nasıl hocam? Laz Laz gibi mi konuşacak?
Bir İngi bir <laughs> bir İngiliz, İngiliz aksanı, yani bir İngiliz aksanı İngiliz gibi konuşmak ya da Amerikan aksanıyla Amerikalı gibi konuşmak.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Aa, hiç de belli olmuyor Türk olduğunuz falan. Bana göre edebiyata da geçerli bu.
Hımm.
Yani bir benzetme olsun, somutlaştırsın diye söylüyorum bunu.
Evet.
Mesela ben Türk aksanıyla İngilizce konuşuyorum gibi e, Türk kültürünün e, e, unsurlarıyla, Türk kültüründeki e, donelerle e, edebiyat yapmak istiyorum ama e, başka kültürlerdeki e, donelerle birleştirerek ama kendi kültürümden de kopmadan onu tanıtarak.
Hı hı. Evet.
E, bunu yapabildiğiniz zaman e, o zaman herkes kendi kültürünü tanıtmış oluyor.
Hı hı.
E, ama ben şimdi e, Afrika'daki bir yazarın e, benim hiç ilgimi çekmeyen e, bir kültür unsurunu okumaktan sıkılabilirim. O halde bana uyarlaması gerekiyor.
Evet.
Hem onu bileceğim ben. Aa, bu ülkenin böyle bir geleneği, bu ülkenin böyle bir ruh haleti, haleti ruhiyesi varmış diyeceğim ve bana yeni bir şey olacak bu.
Evet. Evet.
Ee, ama aynı zamanda ben de onu anlayabileceğim. Anlayabilmem lazım ki ondan keyif alayım. Ya mesela işte Yaşar Kemal e, genellikle dengbejdir biliyorsunuz. E, dengbej geleneğinden gelmedir zaten.
Evet. Destan anlatıcısı değil mi?
Destan anlatıcısıdır, evet. E, ve çocukluğunda da evlerine dengbejler gelir, destanlar anlatırlarmış. Onlara öykünerek de e, dengbejlik bir süre yapmış.
Evet.
Daha sonra işte Kemal Tahir'le kütüphane görevlisi falan olduktan sonra e, hala e, romanlarında e, destan e, ya da büyülü gerçekçi bir hava hissedilir.
Evet.
E, tabii bu yurt dışındaki insanlara ne kadar hitap eder? Kişiye göre değişir. E, ya da ülkeye göre değişir, öyle daha doğru olur.
Hı hı.
E, ama Orhan Pamuk e, daha e, küresel yazıyor.
Evet.
Ama aynı zamanda geleneği de yani <clears throat> e, İstanbul'u anlatıyor çünkü.
Evet.
İstanbul herkesin bildiği bir metropol. Gerçi e, veba gecelerinde işte Osmanlı'nın Osmanlı'yı da bildikleri için Osmanlı'dan e, kurgusal hayali bir adada geçen olayları, bir veba olayını anlatıyor.
Evet.
İşte Kars anla, Kars'ı anlatıyor. E, gerçi Kars romanından sonra Kars'a giremiyor tekrar ama <laughs> e, e, çünkü e, Romanda Karslı'nın e, yapmayacağı ya da Kars'ın kültürüne uymayan e, bazı şeyler de yazmıştır.
Neden hocam? Uydurmuş yani.
E tabii roman zaten uydurmaktır ama en azından biraz, evet evet yani şimdi burada söyleyemeyeceğim bazı şeyler var sana <laughs> söylerim radyodan programdan sonra inşallah.
Bu biraz iftiraya ka- kaymış. Eyvallah. Eyvallah.
E, e, yani bulunduğumuz kültürü dejenere etmeden ama e, uluslararası kültüre de adapte ederek yazdığımız zaman e, bu bir açılım oluyor.
Evet.
İnsanın e, e, başka ülkelere, dünyaya açılımını getiriyor. E, bunun için başka ülkelerde neler yapılıyor? E, başka ülkelerin insanları nasıl düşünüyor?
Evet.
E, ve onların e, talepleri ya da e, aradıkları nedir? Bunları bilebilmek için o ülkelerin e, kitaplarını başta ya da resimlerini ya da müziğini e, bilmek gerekiyor ki açılabilsin, bir yazar açılabilsin.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet.